Dostlarım hepinize merhabalar. Sizlere bomba gibi bir sistemden bahsedeceğim. Treasure N F T nokta X Y Z sitesi. Videoya geçmeden önce beğenip destek olursanız çok sevinirim dostlarım. Videolarımın beğeni oranı çok düşük. Lütfen beğenip destek olun arkadaşlar. E, abone olursanız da çok sevinirim. Treasure N F T nokta X Y Z sitesinden bahsedeceğim sizlere. Bunun yeni kayıt olan kullanıcılara arkadaşlar yönelik etkinliği var. Birazdan N F T rezervasyonu da yapacağım. Dikkatlice izleyin dostlarım. Bakın dostlar, Treasure N F T kaydını tamamlayan yeni kullanıcılar beş U S D T alacak diyor. iki günlük yüz elli U S D T, yani kaydolduğunuzda aşağı bıraktığım linkten arkadaş, dostlarım beş U S D T alacaksınız. iki gün geçerli yüz elli U S D T'lik deneyim <clears throat> bonusu alacaksınız yani. Bonus yani e, al sat yapmanız için. iki gün sonra bonus silinecek. Geçerlilik süresi diyor on iki Temmuz'da başladı. bir Ağustos'ta bitecek. Minimum depozito otuz U S D T. İkinci etkinlik ise ilk kez otuz dolar yatıran, otuz U S D T yatıran yeni bir kullanıcı geçerli bir kullanıcı olacak arkadaşlar. Yani bu sistemden geçerli bir kullanıcı e, olarak al sat yapabilmeniz için minimum otuz U S D T yatırmanız gerekiyor ve bunu yaptı, yaparsanız arkadaşlar üç U S D T de buradan alacaksınız. otuz üç, beş de buradan verdiler otuz, otuz sekiz. E, bonus başvuru yöntemi diyor. Başvuru için Treasure N F T resmi hizmet e, topluluk grubuna danışın. Bonus için arkadaşlar buradan müşteri hizmetlerine yazabilirsiniz. Şeyde bunların Telegram grupları da var arkadaşlar. Oradan da U I D hesabı artı mevduat sertifikası diyor. Yani para yatırdığınıza dair e, kanıt arkadaşlar. Hediye yöntemi diyor. Hesabı etkin bir şekilde etkinleştirme ödülü otomatik olarak platform hesabınıza dağıtılacaktır diyor. üç diyor yeni bir kul-, yeni kullanıcıyı geçerli bir Treasure N F T kullanıcısı olmaya davet edin ve davet eden kişi beş dolar tavsiye ödülü alacaktır diyor. Geçerlilik süresi yine bunun da on, on iki Temmuz'da bugün başlamış. E, <clears throat> on altı Temmuz'da bitiyormuş arkadaşlar bu. E, birinci etkinlik e, yeni kullanıcıların e, davet e, kaydolması ve beş U S D T alması bir Ağustos'ta bitecek. on iki bugün başlamış. E, üçüncü yeni kullanıcıyı davet etme etkinliği ise on altı Temmuz'da bitecek diyor arkadaşlar. dört gün geçerliymiş bu. Hediye yöntemi o, e, otomatik olarak Treasure N F T varlık hesabına dağıtılır diyor. Bunu da diyor e, Telegram gruplarına vesairelere sormanız gerekiyor arkadaşlar. Yani oradan söylediğinizde arkadaşlar başvuru formatı diyor. Davet edenin U I D hesabı artı davetlilerin U I D hesabı artı davet edenin depozito sertifikası falan diyor. Şimdi dostlarım sisteme geçeceğim. Bakın dostlar buraya rezerve kısmına bastığımızda burada bu sistemde ana mantığımız dostlar N F T rezervasyonu yaparak kazanç elde ediyoruz dostlar. Ben bunun mobil uygulamasını indirdim Android için. Şu anda bilgisayardan video çektiğim için bilgisayardan sizlere anlatıyorum. Ee, burada yönetmelik kısmı falan var dostlar. Ee, <clears throat> şu anda bu yönetmelik kısmına bastığınızda birinci seans ve ikinci seans olmak üzere ikiye ayrılıyor, ayrılıyor dostlarım randevu saatleri. sekiz ile on iki arasında birinci seansta rezervasyon yapabiliyorsunuz.
E, ikinci seansta da beş ile dokuz arasında rezervasyon yapabiliyorsunuz dostlar. E, ikinci, e, burada söylüyor mesela dostlar, bakın randevu saati sekiz ile on iki arasında, randevu sonucu birde belli oluyor birinci seansta. İşlem saati bir buçuk ile bir kırktan sonra listeliyorsunuz. Ertesi gün bir kırkta, yani bir gün sonra arkadaşlar ne kadarlık N F T rezervasyonu yaptıysanız ve seviyeniz ne kadarsa arkadaşlar, level sistemi de var. Bu gibi önemli şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, onun yüzde bir nokta yedisi kadar level bir iseniz arkadaşlar e, hesabınıza bakiye yatıyor. İkinci seans için randevu saati beş ile akşam dokuz arası, rezervasyon sonucu onda belli oluyor. on otuz on kırk civarı, işte on otuz, on otuz beş demişler. on kırktan sonra e, listeliyorsunuz. Ertesi gün saat gece on kırkta bir gün sonra bakiyenize yansıyor. <clears throat> Sistem bu şekilde dostlar. Düşükten yükseğe para yatırma diyor. Ee, birinci seviyede e, N F T rezervasyonu yaptığınızda dostlarım, şöyle göstereyim size. Para çekme işlemlerinin de belli saati var arkadaşlar. O saatler dışında para çekemiyorsunuz. Ee, akşam ikinci seansta para çekme saati e, dokuz ile, yani akşam belli bir, bir, bir buçuk iki saatlik bir süre var arkadaşlar. O süre zarfında para çekebiliyorsunuz. Onun dışında para çekemiyorsunuz dostlar. Birazdan onu söyleyeceğim. Şu anda e, telefon uygulamasından daha kolay oluyor arkadaşlar. Şu anda bilgisayardan yaptığım için. Şu anda dostlar benim burada bakiyem var bakın. Şu anda İngilizceye çevirmediğim için sıkıntı oldu. Tekrar bir şöyle sayfayı yenileyeyim. N F T rezervasyonu yaparak kazanç sağlayabileceğimiz bir platform bu. Tamamen gerçek bir platform arkadaşlar. Detaylıca hazırlanmış. Siteden Docs kısmından belgeler kısmına basarak da e, bastığınızda buradan e, daha detaylı bir şekilde sistemi e, inceleyebilirsiniz. Bakın Docs kısmında bu sistem çok detaylı bir şekilde hazırlanmış. E, birinci levelde en fazla üç yüz U S D T'ye kadar rezervasyon yapabiliyorsunuz. İkinci levele geçerseniz dostlar yüzde üç nokta dört alıyorsunuz ve depozito ücreti, rezervasyon depozitosu yirmi U S D T kesiliyor. Birinci seviyede rezervasyon depozitosu iki dolar iki U S D T kesiliyor ve yüzde bir nokta yedi alıyorsunuz. Leveliniz arttıkça kazancınız artıyor dostlarım. Fakat yatırımınız, yatırım miktarınız da artıyor. Üçüncü levele geldiğinizde dostlarım böyle gidiyor. yüzde beş nokta bir kazanıyorsunuz. bin ile üç bin U S D T aralığında rezervasyon yapabiliyorsunuz ve buradan kazanç elde ediyorsunuz. Diyelim bin U S D T'lik bir e, bakiyeniz oldu. bin U S D T ve üzeri. bin iki binlik e, otomatik olarak oluyor rezervasyonlar. Şu anda manuel rezervasyon gelmedi daha. yüzde beş nokta birini hesabınıza e, yansıyor arkadaşlar. Mesela yüzde beş nokta bir ne yapıyor? bin U S D T'lik bir N F T rezervasyonu yaptınız. Otomatik olarak bin ile iki bin arasında. binin yüzde beşi kaç yapıyor dostlar?
Yani dostlarım binin yüzde beş nokta biri elli nokta elli bir dolar civarı falan yapıyor işte. Allah bin bereket versin. Bu seviyelere ulaştığınızda çok güzel kazançlar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Fakat bu seviyelere gelebilmeniz için sizlere şöyle söyleyeyim. Ee, şu account kısmına önce şu anda bakın wallet balance diyor. Benim elli sekiz nokta iki U S D T'lik bir bakiyem var. Bu seviyelere gelebilmeniz için e, şu account kısmına gelelim. Bakın ben elli U S D T yatırdım. Minimum elli U S D T yatırdığınızda sevi-, level bir oluyorsunuz. Belki, e, şu anda belki farklı olabilir. Güncelleme yapabilirler arada. Şu anda bakalım. Benim ikinci seviyeye geçebilmem için dostlarım e, <clears throat> geçerli A seviye iki kişiyi davet etmem gerekiyormuş. İki kişiyi benim linkimle kaydolan iki kişi, yani az önce size gösterdiğim gibi minimum otuz U S D T yatırıp otuz U S D T, otuz U S D T ve üzeri yatırım yapıp e, geçerli üye olduğunda dostlar işte burada A B C yönlendirme falan diyor işte. Normalde burası doluydu. Burası farklı bir yere gelmiş. Ben ikinci seviyeye geçebiliyorum dostlar. E, onun haricinde buradan para çekme, çekebilmeniz için dostlar account kısmına şey dur ayarlar kısmına bir bakalım. Account'tan hesap. İki faktörlü kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Bakın setting ayarlar kısmında. Google iki faktörlü kimlik doğrulamayı tamamladığınızda e, para çekimini yapabiliyorsunuz kolayca. Buradan günlük giriş yaparak point kazanıyorsunuz. Bu pointler sizin belli bir point'e geldiğinizde sizin seviye atlamanıza yardımcı oluyor dostlar. Aynı Minterest mantığı. Minterest'ten kat kat daha iyi bir sistem bu bu arada. Ben dediğim gibi daha önce yatırdığım paranın hepsini çektim. İhtiyacım oldu. Sonra tekrardan yatırım yaptım. Ve daha da fazla durumum müsait olduğunda yatırım yapacağım arkadaşlar. Seviyem, seviyemi de arttırmayı düşünüyorum. Arttırabilirsek inşallah. Ee, <clears throat> rezervasyon kısmına gelelim arkadaşlar. Rezerve. Bakın benim şu anda bakiyem e, elli sekiz nokta iki U S D T idi. Sizin huzurunuzda şu anda N F T rezervasyonu yapacağım dostlarım. Dostlar bakın elli sekiz nokta iki U S D T'lik bir bo-, e, bakiyem var. Şu anda ikinci seans randevu saati içerisindeyiz. Bakın on sekiz elli U S D T'lik yüzde bir nokta yedi kazanç elde edeceğim. Bakalım kaç. Yani bunun randevu sonucu şu anda belli olmayacak ve her randevu yaptığımızda airdrop'tan kutu açıyoruz. Airdrop, airdrop kısmından bir adet kutu açıyoruz ve şansımıza bazen bir şey çıkmıyor, bazen çıkıyor. İnşallah bu sefer çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Confirm dedim. Rezervasyonumu oluşturdum. Bakın dostlar. Confirm dedim. Şimdi rezervasyonum oluş, e, oluştu. Go diyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu sefer şansımıza çıkar ya. Hiç çıkmadı ya videolarda. Hadi bismillah.
Tüh Allah, bir şey çıkmadı ya. Neyse, sağlık olsun. Buradan sıfır nokta seksen, bir, bazen iki buçuk. Bunlar bildiğiniz çekilebilir bakiyenize yatıyor arkadaşlar. Bazen sıfır yirmi nokta yirmi U S T yani yirmi sent çıkıyor. Güzel bir e, sistem arkadaşlar. Ben şimdi rezervasyonumu yaptım. Bakın collection kısmına geldim. Bugünün rezervasyonu şu anda var. Open diyor. İkinci seans randevu saati. Bu randevu sonucu saat e, onda belli olacak. beş dokuz arasında en geç dokuza kadar randevu yapabiliyorsunuz. onda belli olacak. on kırktan sonra işte ne kadarlık on, onda ne kadarlık e, otomatik olarak bazen yirmi oluyor, bazen otuz, bazen kırk şansınıza e, bir N F T rezervasyonu yapıyorsunuz. Bazen başarısız olma durumu da oluyor tabii. Otomatik oluyor. Bunu e, liste dışı olacak. Saat on kırktan, gece on kırktan sonra bunu li, e, li, sat diyeceğim. Listing diyecek. Sonra listelenmiş olacak arkadaşlar ve bir gün sonra diyelim benim otuz U S ya da kırk U S D T'lik bir e, N F T otomatik olarak e, rezervasyon yaptı. dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere sıfır altmış sekiz sent bana kazancı olacak. Valla dostlar kusura bakmayın, videoyu uzun tuttum. Fakat yeni kampanyadan da size bahsetmek istedim. Sistem çok komple, e, yani çok detaylı bir sistem olduğu için dostlar valla çok kısa süreye sığdıramıyorum. Kusura bakmayın, biraz uzun oldu. Zaten çoğunluğu çok kısa süreli izleyip kapattığı için ve beğenmediğiniz için dostlar videoları ön plana çıkmıyoruz. E, beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Motive olmuş oluruz. Daha sizler için daha güzel sistemleri e, bulmaya çalışırız. Fakat beğeni olmadığı zaman arkadaşlar hayal kırıklığı oluyor. Sistem bu şekilde dostlar. Siz de e, eğer aklınıza yattıysa kaydolup bu sistemden kazanç sağlayabilirsiniz. E, ben dediğim gibi bu sisteme biraz daha yöneleceğim. İnşallah çok güzel kazançlar elde ederiz. Yatırımlı bir sistem arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir burada anlattıklarımın hiçbirisi. Herkesin kendi e, riskidir. Yani, yani risk almayı sevmeyen arkadaşlar hiç bulaşmasınlar. Bu hayatta da hiçbir şeyin garantisi yok zaten. Risk almadan da hiçbir şey olmuyor. Ama sistem gerçekten arkadaşlar sağlam bir sistem. Emek verilerek hazırlanmış bir sistem. Gerçekten bu işi yapıyorlar yani. Bayağı, bu, burada şeyleri falan bile var ya. Yani kontrat adresleri, N F T falan satılıyor yani bu gerçekten. N F T satış platformu bu. Minterest'ten de kat kat daha iyi. Minterest'i paylaşıyordum. Minterest de artık cıvıttı iyice. Sürekli işte yok e, şey seviye yükselt bilmem ne falan filan saçma sapan şeyler söylemeye başladı. Onu bir daha ben paylaşmayacağım arkadaşlar. Allah'tan yatırdığımın fazlasını çektim ben oradan. Oradan biraz kafam rahat. Bu sisteme dediğim gibi dostlar ne kadar fazla e, mesela ben şu anda ikinci levele geçebilirsem arkadaşlar kazancım daha da artacak ve bu beni daha da mutlu eder. Kaydolmak isteyen arkadaşlar aşağı bıraktığım linkten kaydolup yatırım yapmayı düşünürlerse de e, kend, yani kendileri bilirler arkadaşlar. Güzel kazançlar elde edebilirler, edebilirler. Şu anda zaten kampanya da var.
Kampanyaların belli bir süresi oluyor arkadaşlar. Elinizi çabuk tutun yani eğer e, düşünüyorsanız. Minimum otuz U S D T yatırım yapılmadığı takdirde arkadaşlar buradan kazanç elde edemezsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.